Ekonomiden biraz bahsedelim. Ekonomi. Ekonomi bitti. Yerlerde sürünüyor. Türk lirası. Türk lirasının değersizliği. Kiraların artışı. Yabancıya ev satışı. Vatandaşlığın parayla ya da mal, mülk edinmeyle satılması. <clears throat> Bunlar rezalet şeyler, tamam mı? Bunlar rezalet şeyler ve ben bunlara değineceğim. Rahatsız olanlar ötede rahatsız olsun. Bundan rahatsız olacak insan da bu durumlara peşkeş çeken insandır zaten. Şimdi arkadaşlar, milliyetçi olduğunuzu iddia edip de evinizi yabancıya satamazsınız, tamam mı? Böyle bir hakkınız yok. Yarın öbür gün bu ülkede biz azınlık olmayacağız, tamam mı? Olmayacağız. Eğer ben Türk'üm, Türk milliyetçisiyim, yok işte Atatürkçüyüm, yok işte ülkücüyüm vesaire diyorsanız sizin böyle bir hakkınız yok, tamam mı? En çok bu ikiyüzlü, neyse. Şimdi karşımıza düşman almayalım da. Milliyetçi görünenlere söylüyorum yani. O kim olduğunu anladınız siz o kitlenin. O ikiyüzlülere söylüyorum. Şimdi iktidarın yanında yer alıp da onların her dediğine he deyip de nasıl hala milliyetçi olabiliyorsunuz? Ben bunu merak ediyorum şahsen. Şimdi milliyetçi birinin, bunu evet ben size öğretiyorum çünkü bilmiyorsunuz. Ne yapması doğru olur? Vatanını, toprağını parayla satmaması doğru olur, değil mi? Çünkü bu topraklar kanla alındı. Yalnızca kanla teslim edilir ki edilmez. Gene edilmez. Çünkü her zaman biz savaşçı bir toplum olduk ve zafer elde ettik. Tamam mı? Biz hep zafer elde ettik. Gene ederiz, gene edeceğiz. Ama kan dökmeye gerek yok bence artık. Dökülmesin yani kanlar. Çünkü bu toplumun evlatları, bu Türkiye'nin Türk çocukları, Türk oğlu Türkler. Neden ölsün kardeşim? Neden şehit olsun ya? Kolay mı yetişiyor bir tane evlat? Kolay mı yetişiyor? Öyle hadi Allah'a emanet deyip yollayacaksın. Sonra geri gelmeyecek. Öyle basit bir şey mi?
Basit bir şey mi ya bu? Bir ölür bin diriliriz. Yok kardeşim, öyle bir şey yok işte yani. Bir ölüp de bin dirilemiyorsun. Bir tane insan öldüğü zaman yerine bin tanesi gelmiyor. Onun yetişmesi ne kadar sürüyor siz biliyor musunuz? Milliyetçilik böyle bir şey değil ya. Böyle bir şey, bunlar lafla olacak şey. Bunlar peynir gemisi mi? Bu lafla yürümüyor yani, anladın mı? Olmuyor yani, öyle bir şey yok. Yani dümenden milliyetçiliğe bir son verin artık, tamam mı? Bunlar lafla olacak şeyler değil. Bunlar işle olacak şeyler, icraatla olacak şeyler. Ne yapacaksın sen? Vatanını parayla satmayacaksın Katarlılara, Araplara, Trabzon'u Araplara satmayacaksın. Antalya'yı Ruslara satmayacaksın. İstanbul, Esenyurt'ta Iraklılar, İranlılar, Suriyeliler, Afganlar olmayacak. Tamam mı? Ancak o zaman düzelir bu ülke, tamam mı? Ancak o zaman bir yerlere gelir. Ulan ülkenin ne parasının bir değeri kaldı, ne pasaportunun, vizesinin, vatandaşlığının bir değeri kaldı. Ne yurt dışında bizim bir ismimizin bir önemi, hiçbir şey, bizim hiçbir şeyimiz kalmadı. Her şey değersizleştirildi yani. Hani bunlara rağmen çok güzel her şey nasıl diyebiliyorsunuz ya? Ben bunu anlamıyorum ya. Vallahi anlamıyorum ya. 10 sene önce gittiğin, 15 sene önce, 15 diyelim hadi. 15 senedir kim var başta? Hadi bir düşünün, soru işareti. Neyse, gittiğin yerlerle şimdi gittiğin yerler, vizesiz seyahat ettiğin yerler aynı mı? Bunun sebepleri dış mihraklar mı, biz miyiz? Her şeyi dışarıya atamazsın ya. Her şeyin sen bir şey yapıyorsan onun suçlusu başkası değil ya, sensin ya. Ne sinirliyim işte. Sinirliyim. Eğitim, ekonomi, ondan sonra bu göç mevzusu. Ben mesela sınıfımda Türklerle beraber okudum yani. Türkiye'nin evlatlarıyla beraber okudum. Türk, Kürt, Laz, Çerkes fark etmez. Türk işte hepsi. Sonuçta hepsinin bir tane adı var. Anayasada yazanı söylüyorum. Her neyse. Anayasayı değiştirmeye çalışıyorlar mesela. Anayasanın ilk 4 maddesinin değiştirilmesinden bahsediliyor. Hüdapar denen Hizbullahçı terör örgütüyle bağlantılı bir parti şu anda. Nerede? Mecliste. Bunlar HDP'ye laf ediyorlardı. Hüdapar'la anlaştılar. Ben de onu anlamadım. İkisi de terörist değil mi bunların? İkisi de terör partisi. Benim için insanların ne olduğu önemli değil. O içindekiler terörist destek veriyor mu, vermiyor mu? İnsanlar da bunu destekliyorsa insanlarda da sıkıntı vardır. Onlar da terörizm destekliyordur. Onlar da benim için teröristtir ya, kusura bakmasınlar. Öyle olmuyor o iş yani.
Şimdi ne yapma diyorsunuz? Ben mi ne yapayım? Ben kime mi oy veriyorum? Ben bunların hiçbirine oy vermiyorum. Benim için önemli olan şey kim kimi alır? Fight değil. Ben değerlerine göre oy veririm. Oy vermeyi bir tarafa bırakalım şimdi. Bu ülke nasıl düzelecek kardeşim? Bu kadar sığınmacıdan başlangıç olarak kurtulması gerekiyor. Bunların bu kadar sığınmacıyı, kaçak göçmeni atmaya niyeti var mı? Yok. Daha da alacaklarmış. Biz ne yapacağız? Biz taş mı yiyeceğiz kardeşim? Biz niye ekmeğimizi onlarla bölüşmek zorundayız ya? Biz niye hastanedeki sıramızı onlarla bölüşmek zorundayız? Neden? İstemiyorum kardeşim ben. İstemiyorum ya. Neden sırada benim hastanede önüme geçiyorlar? Neden onlara yapılan yardımlar bize yapılmıyor? Yani niye onlara yardım yapılıyor ya? Bizim daha çok ihtiyacımız varken niye onlara yardım yap? Git kendi ülken sana yardım etsin ya. Herkese kendi ülkesi yardım eder. Bir sınırı olur her şeyin ya. Her şeyin bir sınırı olur. Sen ülkesiz kalırsan sana da kimse yardım etmez. Ve biz böyle gidersek biz de bir gün ülkesiz kalacağız. Bu tehlikeyi göremiyorsunuz. Azınlık olma tehlikemizi göremiyorsunuz ki azınlık olduk bile her yerde. Gidin eğlenme mekanlarına bir bakın. Gidin bir konsere, festivale gittiğiniz zaman orada en çok kimler var ona bir bakın. Bir bakın. Kimler en çok para harcıyor bir bakın. Ulan senin ev alamadığın, araba alamadığın ülkede niye bir Rus, bir Arap onar yirmişer ev alıyor ya? Bu nasıl mümkün olabilir ya? Bir mahalledeki yabancı sayısı nasıl Türkleri geçebiliyor? Bunlara bir artık kafanız çalışsın. Bunları bir sorgulayın ya. Bunları bir sorgulayın Allah rızası için ya. Lütfen ya. Ondan sonra biz birilerine vatan haini deyince suçlu oluyoruz. Yok kardeşim, bende değil suç ya. Bende değil suç. Vatan hainliği yapan insana vatan haini denir ya. Ben mi yaptım vatan hainliğini? Bunları yapmak vatan hainliğidir. Böyle kısaca yani, tamam mı? Bu kadar. Ben ülkemde azınlık olmak istemiyorum kardeşim, tamam mı? Bu vatan kanla alındı. Yalnızca da kanla verilir. Verilmez, yine söylüyorum, ben vermem. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Ne diyor? Dünyaları alsan da diyor bu cennet vatanı verme diyor. Verme diyor. Bak verme diyor. Sen ne yapıyorsun? Parayla satıyorsun ya. Nasıl yaparsın böyle bir şeyi sen ya? Nasıl yaparsın? Milliyetçi geçinenler size söylüyorum, nasıl toprağınızı satarsınız ya? Trabzon'da milliyetçiler var sözde. O sözde milliyetçilere söylüyorum. Nasıl toprağınızı satıyorsunuz siz ya Araplara? Nasıl satıyorsunuz? Milliyetçiyim demeyeceksin kardeşim o zaman. Ben Türk milliyetçisiyim demeyeceksin. Ülkücüyüm demeyeceksin. Demeyeceksin ya. Hainsin çünkü sen. Bitti.